Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün nereye geldik? Bugün akraba ziyaretine geldim. Umre'den geldi. Yarı hacı sayılır. Hayırlı olsuna geldik bakalım. Neredeyiz? Garalli'nin evine geldik arkadaşlar. Çağırgan Kop. Bakalım hadi bismillah. Bizimkiler girdi tabi. Bakın. Çağırgan. Tavas Çağırgan Kop.
Alacağım ben açık. Biz, biz oraya gittik geldik.
Tabii.
Aha.
Onlar güzelsin hem vakit geçirsin.
Evet.
Buyurun.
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 Hoş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler hadi.
Gökhan hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Nasılsınız bakalım?
İyiyiz, iyiyiz.
Seni görmeyeli.
Ümrü ziyaretin geldik.
Maşallah, subhanallah.
Hoş geldik ha.
Ümrü'den gelenler ziyaret geldik akrabalara.
Hadi geldik de. Hadi akrabalar de.
Maşallah, subhanallah.
Aşağı.
Hayırlı olsun bakalım tekrardan.
Allah sizi göstersin. Allah sizi göstersin.
İnşallah bakalım ya. Nasıl orla, iyi mi?
Aa, oraya oraya git genç gidecek.
Öyle mi?
Aa, ama bizim buralar mecbur şey diyor. Ne o?
Evet.
E, o çocuklarını ev veriyor, ondan kere ediyor.
Yaşlanıyor. E tabi yaşlanıyor.
Ondan sonra gidesi geliyor ama bekar çocuğun var ki oraya gitmek de olmaz yani.
Olmaz he.
Olmaz.
Hı.
Tabii.
Çocukların everden kere ev verdin, parayı biriktirdin gidecek.
Tabi.
Onlar Peygamberimizin gezdiği yerlere, izlerini basacaksın onlara.
Tabi.
Evleri, doğduğu yerlere, mezarlarına hep ziyaret ettik Gökhan.
Bak gitti
Çok
Allah kabul etsin.
maşallah.
güzel ya, ne güzel. Maşallah.
Sonsuz kabul etsin.
Gelin gençler.
Evet, öyle yani.
İyi ya, ne güzel ya vallahi.
Aha.
Gittiniz geldiniz.
Güzel güzel.
Evet.
Ha, sağ selamet gezdik geldik.
Ha.
Gezdik geldik. Allah hem hem yirmi dört gün, hem yirmi dört gün
Allah kabul etsin.
yirmi dört gün ha.
gittik. Ha?
Uzun olmuş ya yirmi dört gün değil mi?
Ha, yirmi dört gün. Evet. yirmi dört gün.
Dinayetini gittik biz.
He.
Ha.
Baba dinayet.
yirmi dört gün gittik.
Ha.
Ondan sonra ben oradaki e, Nurdağı'nı çıktım.
Evet.
Öteki sefa Peygamberimizin saklandığı mağaraya çıktım. Hani büyü yapıp e, güvercin yumurta doğurduğu yere çıktım. Emmi yengen çıkamadı.
Em çıkmadısı neysin? Sen çıkmışsın piri gibi.
Ama biz çıktık.
O yerler gitmişler neyse.
<laughs>
Ben dua edip geldim. Ben belim ağrıyordu, yürüyemiyorum.
Ha.
Evet.
Bu ikisini çıktı.
Çıksın, çıksın.
İyi.
Kapattım Gökhan.
Hayır, kapatmadım. Açık.
Kapalı değil, açık.
Doğal olabilirsin gari. Rahat ol.
Durgu. Şey, burada bir şu bizim bizim şey bizim bir yengenin çekilen bir yer var.
Açık bu.
Oraya o, o hacı gibi şey gösterelim.
Tamam. Süper kadın, sen de git gari.
Süper kadın sen git.
Bir oğlan evlenmesi bu yukarı ben zaten bilip durun da.
Aa.
Allah hayırlı olsun.
Allah'ım hayır nasip etsin de.
Evlenmek bir şey evlenmek inat yok.
Seninle ikisine versek bu ya üstümüzden yük gidecek.
<laughs> İnşallah.
Bununla ikisini evlendirsek.
Hayırlısı.
Gökhan bu. Yakından çekmiyor.
Ee, şöyle göstereyim.
Yengengine. Ha.
Yakından çek, güzel çıkar o zaman.
Maşallah subhanallah.
O el ehlem yok. Ehlem cezası. Ehlem cezası altında bir şey yok Gökhan. Ha, ümre yapmak için
Hmm.
Açık önde
ehlem diyor, şey dolaşıp geliyorsun bir mecitte namaz kılıyorsun iki rekat.
Evet.
Ondan sonra işe varıyorsun. Nereye varıyorsun? Kabe'nin kenarı yedi sefer. Bir de ne o Sefa Merve arası e, sayım yapıyorsun. Biz orada dokandı. Biraz klimele dokanıyor bize.
Hmm.
Dokandı anam.
Sıcak mı oralar?
Şimdi otuz beş derece.
Hey.
Şimdi ha,
Şu an otuz beş normal.
Sıcak oğlum, yine sıcak.
otuz beş derece. Ama bir
Ben hiç klim dokana, araba benim klim bile
Klima
ha ama, ama
hemen bayılıver.
açıyorlar değil mi?
biz biz ne biliyor musun? Biz şeyin Aralık'ın otuzunda yirmi dokuzunda çıktık.
İyi.
Bu ocağın altısında oraya bir afat oldu. Televizyonu gösteriyor.
Yağmur.
Te telefonda gösteriyor. Bir yağmur, bir yağmur.
dört tane insan ölür.
Hı?
Ha, altısında öyle.
Hacılar.
Öyle bir afat oldu. Büyük bir afat.
Ee, orada öldün bir de orada kalıyorsun.
Orada kalıyor. Oradan mezarını getir, buraya getirirsen iki yüz elli milyar e, işe getiriyormuş.
Oldu galiba. Hı.
Para, para ödeyip öyle geliyormuş. Zor geliyormuş.
Hı.
Ama ben ölsem Peygamberimizin mezarının yanında komşu olurum. Orada kalmak isterim.
Evet.
Ölsem orada, orada çocuklarımı öldürürüm.
Tabii.
Öyle yani Gökhan.
Bizim orada.
Allah sizi de göstersin.
Amin.
İnşallah gidelim biz de ziyaret edelim.
Amin. Ha.
Ha.
Gidelim anasını satayım.
Şş, bak.
Evlenin koydu vallahi cumbur cemaat gidelim.
Şş, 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 bak.
Kendi arabamızına.
Şş, bana öyle değil.
<laughs> Öyle olmaya ya o.
Bir evlen. Olmuyor mu?
Öyle olmaya.
Oraya
Bir transit, transitle gidelim.
Şirket, şirkete gidiyorsun.
Tabii.
He?
Şirkete gidiyorsun.
İlişki.
Bireysel de gidebilirsin de bilmen lazım.
Evet.
Hani eğitimin.
E, YouTube şey konumu gireriz.
Şirkete gidiyorsun.
Ha öyle gidebilirsin de işte yapacaklarını bilmen lazım.
Konumdan konumu gideriz.
Anladın mı?
Ha, tabii.
Ha yapacaklar. Bizim hocamız,
Önünde.
Tabii.
bizim hocamız ona hep ediyor ediyor.
Öğrenmiş olman lazım.
Böyle kıstırıyor. Önümüzden geçenlere böyle geç diyor. Bizim Engin hocamız var, bizim grup hoca hem havuzluk yetiştiriyor.
He, çok güzel.
Denizli'de altmış tane çocuğu var. Havuzluk yetiştiriyor oğlan. Aşı bizim hoca.
Hı hı.
Anam bizim hocamız bir tanedir. Engin, Engin Kaplan.
Eliniz yüzünüz nurlanmış hep. Oraya gidip gelesi.
Bak yazısı oraya.
Tamam.
Oraya gidiyorsun. Vallahi Engin Kaplan diye Ali amca gel bakalım. Ee, bazı insanlar sıkışıyor. Böyle şöyle ediveriyor, tamam mı?
Geçirin mi?
Ona o, Ali amca sen bir tanesin diye ben hocam.
<laughs> Geçirim veriyor değil mi? Allah razı olsun gene.
bir insan çok aşağıdan ısıcak çok,
Herkes o, o kadar bir kalabalık, o kadar bir kalabalık.
Evet.
aşağıdan böyle alev çalıyor.
Abo.
Terlemedik yanın kalmıyor.
Bir ötede bizim, ötede bizim klimala dokanıyor işte.
Dumbursuz.
Bir de terliyor, bir de oraya çıkıyor.
Evet. Ha, bir, siz bir de kışın gittiniz. Yazın yazın
O ya,
Oraya da terliyor.
gidilmez zaten.
yazın elli beş derece.
elli derece belki. elli beş.
Ha, elli elli beş dereceymiş yazın.
Abo. Oğlum onlar ye, dayanılır mı o sıcak?
Ş, ş, öyle öyle.
Ee, süper kadın.
Hoca hacı hani çıkıp da kurban kesenler çok zor.
Zor doğru.
Bütün Gökhan, bütün ömrüye arkadaşlarıma selam ediyorum arkadaşım.
Ordu kesip de yol çıkar. Selam.
Tamam.
Bu, ha, herkesi seviyorum.
Seviyorum hepsini de.
Vallahi öyle göresim gelip duruyor. Telefon numarası var, hep arayacağım.
Bay bay.
Ha,
Bay bay.
İnşallah inşallah.
ha.
Öpüyorum hepinizi de.
Herkesi öpüyorum.
Ha. Hacı arkadaşlarımı.
Öyle.
Ha.
Şey de
Ha öyle.
Tabii.
gitti de onunla birbiriyle görüşmüş de öyle Umre arkadaşlarıyla.
Tabii.
Ee.
Gördük. Görüşüyorlar öyle.
Görüşmüşlerdir. Bunlar görüşüyor. Tabii bir ara gördükleri.
Öyle hani birbirimizi kardeş gibi otuz iki kişiydik biz.
Anam sen ye.
Hı hı.
Bak.
Öyle kardeş gibi hiç biri birini şey etmedik.
Hiç, hiç orada, hiç orada, orada böyle ister istemez diyorsun bayana.
Kardeş gibi.
Bak ister istemez kalkıyorlar, sen ediyor. Bayan böyle et. Tamam, affediyor. Orada oraya kardeş gibisin.
E olsun kardeş gibi zaten.
Şöyle hep herkes birbirini değiyor.
Hemen kötü kötü bir şey değil ki.
Aha, ister istemez diyorsun yani.
Kötü de
Kötü bir şey değil.
Orası öyle.
Kalabalık yani.
Kalabalık.
insan çok iğne
Ana!
Çivi gibi.
asın yeri düşmeyecek insan.
Söyle oraya git bakalım.
Çivi gibi.
Bayağı kalabalık ya.
Vallahi kalabalık.
Çok kolay.
Orası kalabalık ya. Ana, ana. Gökhan vallahi. Gökhan dedin mi bizim kılın Muzaffer'in <laughs> arkadaşı Gökhan'da.
Benimki Gökay.
Gökay.
Gökay Bölko.
Ha Gökay.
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 İşte bizim bu bizim imam var ya. Bizim imamın ee, akrabası var, dayısının oğlu.
Hı hı.
Tolunay. Ha, dolu ay. Dolan, dolu işi ay.
Hmm.
Dolanay ay.
Ha.
Çekip dur değil mi?
Evet.
Çekiyor. Yani işte Gökhan.
Vay be.
O Tolunay ay. Hocam.
Eski süper kadını götüreceydiniz ya.
Süper kadın.
Süper kadın evlenecek oğlu var.
<laughs>
Oğluna verdi mi? Biz bir tane canımız atıp duru.
Allah izin verir. Biz kocacıya gidiverin dedik gari.
Çıkarsı gideceğiz.
Çıkarsa gider.
Çıkar belli mi olur? Çıkar.
Çıkarsı gideceğiz. Paralar hazırlayacağız.
Yönet, yönetlerini
Aa, orası doyulmaz bir yer. Oraya doyulmaz bir yer. Gitti mi alsam bir de ta gidesi geliyor. Gitti mi bir de ta gidesi geliyor.
çekiyor.
Allah Allah yine nasip etsin gidelim.
Amin. Amin.
Ce cennetlik onlar, cennetlik.
İnşallah.
Toprak yok, taş yok, bir şey yok.
Hani, hani bak biz a şey yeni o,
Yeah.
Bütün
a, otelle otelle hep taşın üstüne ya taş olmaz mı ya?
hayır öyle gezip atığın
İşte
Yerde değil o.
yerde taş mı var?
hani ha dev, dev çiftlerini gezdik.
He.
Anam dev, devenin sütlerinde içiyorlarmış bir insanlar. Biz içmedik.
Ha.
Bazı insanlar içiyormuş.
İstediniz.
Ama biz içmedik.
İyi.
Bizi hoca giderken Argut hocamız hasta demiş, içmeyin dedi, içmedik biz.
Ha, iyi. İyi, kendi
Doğru.
He.
etmiş bak. İyi. Belli mi olur?
Hani ilk içince belki hasta edebilir, doğru.
Şey, aa, çiğ yani.
Tabii belli mi olur?
Çiğ.
Tabii tabii.
Ha.
Aynı, aynı sen hani koyunlara,
Bir şey
Ha, sağıyor.
koy, aa, değil, koyunların memesine kuzular emmesin diye ediyorsun ya.
Ha.
E, bir çaputtan kese, o keseden dikmişler ya,
Kese, kese.
Devre.
yavruları emmesin diye.
Ha.
Öyle bir telinin durup durup bir ne yer ne içer bilmem.
İyi.
Zayıf mi devre? Yiyeceği yoktu zayıf.
Ay ya.
Bir yeşillik yok hiç.
Hmm.
Gökhan öyle işte adam.
Hiç yeşil. Daha öyle dikenli gibi bir şeyler, ayeşler var.
Ağaçlar var, onlar yer.
Onlardan yiyorlar.
Onlardan.
Bizim bunlar gelse devilen ne ye, yiyecek çok burada.
De öyle her taraf ne güzel güllük gülistan.
Doğru.
He.
Uçkur böyle.
Kardeş gibi yirmi dört gün kardeş gibi gittik, kardeş gibi geldik. Uç, ha, uçaklar bin.
Ne güzel. Of.
İstanbul'dan mı? Ankara'dan mı?
Biz evvel Çardak'tan.
Biz, biz şeyden bindik. Çardak'tan.
Ha, Çardak'tan bindiniz.
Çardak'tan bindik.
Nereye gitti?
Oradan İstanbul'a vardık.
Direkt ha İstanbul'a.
İstanbul'da Dinayet Oteli'nde kaldık.
Hı.
Ertesi gün sabahına bir daha. O zaman Cidde şey, şey, Ömür'e gittik patemizde. Cidden öyle bir şey var.
He.
Oraya gittik. Oradan otobüsüne otele vardık. İlk biz işe vardık. Nereye vardık? İlk o peygamberimizin Me ha, Medine.
Medine, Medine.
Medine mi Mekke mi?
Medine.
İlk,
Medine Mekke öte ya.
İlk Mekke'ye varmışsın.
Öyle mi?
ha ilk Mekke'ye vardık.
İlk Mekke.
He.
Peygamberimizin e, mezarının olduğu yere vardık biz.
Hmm, tamam.
Sonra peygamberimizin doğduğu yer Medine.
Doğduğu yer Medine.
Med,
Oraya vardık.
Evet.
Med.
Ha, orada ilk e, İstanbul'da ilk Medine varsaydık, e, ehlemleri İstanbul havalanı gelecek. Ama biz ilk, ilk ötedeki gittik, oradan otelde keydik, oraya niyetlendik, oraya geliyoruz galiba. Ehlemleri keyiyor. Anam altında bir şey olursa <laughs> kurban cezası.
Yandı.
Saçında bir şey yok, şapka yok, çorap yok. Yalın ayak geziyor.
Bir şey.
Ama o ehlemsiz de Kabe'nin içini almıyorlar. Kadınlar böyle de onunla beraber ehlemine giriyor. Erkekler ehlemine giriyor Kabe'nin içine. Hani ölmüş gibi. Bir aşağıda peştemal gibi, bir üstünde böyle
Isıcak. Hürgü.
Örgü.
hani ölmüş gibi hissediyor kendini. Kırlangeçler oraya gitmişler. Sıcak ya.
Ha, göçmüşler.
Kırlangeçler orada. Ah.
Yazın buraya geliyorlar.
Anam sen ne diyorsun lan maşallah. Oraya yaşanacak yer.
Allah herkes nasip etsin abi.
Otobüsler bedava edin. Otobüs binmek.
Hmm. Otelden şeye
Otele, o Kabe'nin yanına üç numaraydı bizim. Ha, bir üç numaraydı bizim arabamız.
servis oluyormuş.
Gel git üç numara.
Hmm.
Yani her, her iş yerinin ayrı ayrıydı. Biz ki üç numara Dinayet'in ot, ot, otobüsü üç numaraydı. Biz Dinayet'ine gittik. Ama e, olmusaydın büyük aç çıkaydın, çıkma, çıkmadı. Bir aceleni geldi. Olmusaydın hana e, bir arkadaşım biri orada öl dedi. yirmi dört gün gidiyor babam gel dedi. Ben de o yirmi dört gün canım istedi. yirmi dört gün iyi oldu. Öyle olmaz Süleymancılar'a gideceğim ben. Şubat'ın sekizinde.
Ona bir hafta mı?
Ona on beş gün gidiyor, yirmi gün gidiyor herhalde.
He, değişiyor.
Demiş.
Vay be. Bizim iş yerinden biri daha gidecek de kaç gün gidecek acaba? En az kaç gün oluyor?
on gün.
on gün oluyor.
Biz, biz öyle büyük hacı gibi, büyük hacı
on gün orada duruyor.
yirmi dört gün.
gibi her şeyi dağıttık.
Hı.
Gökhan.
yirmi dört gün hem bayı durmuşsunuz siz.
Aa, yirmi dört.
Bayağı.
Bir ay dekar.
Bir ay gay.
Bir ayda.
Beş gün tavus bir ay. E, kocacı gibi.
Bayağı durmuş ya.
Allah kabul etsin.
Şubat'ın şey, Aralığın dördünü gittik biz. İşte otuzunu döndük.
Ha.
Buraya geldik. Çardak'tan oradan biniyor.
Evet.
Aynı geri gelirken.
Siz kocacı gibi kalmışsınız orada.
Ciddi ha ciddi de ediyor. Çekip durum bile.
Ha?
Evet çekiyor çekiyor.
Ha.
Devam edin.
<laughs> Allah sizi göstersin.
Amin.
İnşallah ya.
Hepimize.
Süper kadın gidelim biz de.
Bir önde çek.
Gidelim Allah izin verirse deziş.
Ha, oraya, oraya öyle.
Bu evlendirelim sizi de.
Ha.
Tamam.
Allah izin verirse kendi kafanızı görün.
Şimdi bekar olup öyle çocuğun bekarlığı olmuyor yani. Bizim bunların göre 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 Tabii.
Ha, kafe. Tabii ne olacak ne gelecek. Deyin gelmeyi her şey. El günü kaç ortaya çıkarsın.
Ha, ortaya çıkacaksın, parası onu, onu göre evleniyor.
Ha, öyle olmaz.
Evet, onu göre.
Bundan sonra neyse benim adam gitmez ben giderim.
Evet. O da gitsin.
Aa, gitmez o. Arap'la par yiyecek.
Evde gidecek.
<laughs>
Daha sevap kazanacak. Onu yolu getirebiliyorsan.
Gelmez o.
O gelmez galiba bu saatten sonra değil mi?
Gelmez o bu saatten sonra.
Ama dua edin arkadaşlar
Ha.
Ha, inşallah.
siz de.
Onu ellemeyelim gari. Onu kendi halini bırakıyorum ben. Ellemeyelim.
Bizim hocamız namaz kılmayanlar kılsın. Anam sen ne diyorsun ya? Geçmiş namazlarımıza. Bir, bir, bir kaza, kaza yapıyoruz.
Kabul et Allah'ım.
Anam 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 anam.
Hocamız faydalı. Başında adamdı faydalı.
E tabi.
Aa, hocamız faydalıdır.
Allah razı olsun hocam.
Allah.
E.
Allah bak.
Bizi bak.
Allah razı olsun hocamızdan. Hep hep hocalardan.
Kimisi kimisi oraya aldı vardım bir iki yıl yaptırdım. Ondan geri yaptırmıyormuş tavabı bak. Biz ki hiç koymadı.
Sekiz yıl ömre yaptık.
E.
O tavap
E.
Sekiz yıl ömre yaptı.
taha başka.
Tavap daha başka. Hiç
E.
Hmm.
koymadı bizden. Yalnız.
E. E.
Öyle gezdirdi gördü bizi Allah razı olsun.
Evet.
Faydalıydı hocamız.
Tabi.
Faydalıydı.
Bir de genç, kırk bir yaşında bizim hoca.
Önünüzde insan da yol.
kırk dört kırk dört.
E ha.
kırk dört yaşında.
Hiç büyük değil bir şey.
Yani genç.
kırk dört yaşında.
Her yerleri gösterdi Allah razı olsun.
Hocam, hocam Allah razı olsun. Engin Kaplan hocam.
İnkere.
Hocam burada.
Şükür.
Tabi.
Aynen.
Hoca da yol çık. Ön gide.
Başım tabii.
Tarif edecek, her şeyi gösterecek.
Tabii.
Evet.
Sen bilmiyorsun, yol çıkıyor.
Tabii.
Aynen.
Biz ne ettik ne kılacağımızı bilmedim tabii.
Tabi ne bilecek?
Babaannen konuştu. Anne, anneannen konuştu.
Annene misafirlikte konuşmaz öyle. Çekinir.
Evde beni kavga eder.
He kız.
Değil mi annene?
Evdeki misinmez.
Konuş.
Hı hı.
Evdeki misinmez.
Evveli buralara gelir miydin annene?
Gelmem hiç bunlar gelirler de. O zamanlar pazar bizim köyde olur bunlar. Şimdi gelen yok gari.
Evet. Evet.
Eşeğine ne bulursan yana.
Ha, şimdi arabayla gelip gidiyorlar.
Dedi ya ya yürü gelirdik biz onlar
Eskiden ha?
Yine telefon var hindi.
ya ya.
Yayan gelirdik.
Aa, şimdi görüntülü konuştu. Bak vaadi geldi Alman'a.
Ha.
Hmm.
Almanya'ya da selam söyleyin burada.
Kızımı selam söylerim. Damatlar, torunlara selam söylerim.
Tamam.
Hepsine. Bizden de.
Herkese.
Almanya'da nerede onlar?
Öpüyoruz.
Hepsini tabii, hepsini de.
Süp, süp, süpürün gel tarafını. Süpürün.
Seviyoruz hepinize.
Hmm.
Ha, süpürün tarafı.
Görüşürüz.
Hmm.
Kızımı ha.
Tabii.
Maş.
Onların evleri, evleri kendileri
Ablama ha.
Ha Cennet ablan gördü değil mi?
ev var.
Hmm.
Ha, ablama selam söylerim.
Ha, çok çok.
A, abimin oğlu Mustafa.
Hepsine.
Onlar da mı orada?
Herkese.
Ha.
Ha, onlar da orada.
Maşallah ya.
Aha.
Herkes selam.
Herkes selam.
Görüşürüz.
Gör.
Allah'a emanet olun.
Buralardan yurt, yurt dışında çok herhalde.
Bütün ha bütün bak Gökhan, bütün tanıyanlara, tanımayanlara herkese selam söylerim.
Selam.
Herkes büyük hacı çıkmazsa ömre gitsinler gelsinler.
Seviyorum hepsini de.
Der.
İnşallah.
Allah kabul etsin.
Allah'a emanet ol.
Dua edin.
Allah'ım herkes nasip etsin.
Amin.
Ha, beni sevenleri, sevmeyenler, bütün arkadaşlar, tanıyan tanımayanlara selam ederim.
Evet.
Arkadaşım.
Allah kabul etsin.
Hı.
Amin.
Arabacı Garali'dir bu, bu adam.
Öyle.
Aynen.
Şey, hat arabası.
Hı hı.
Vardı dedi.
Ee,
Halil'in de var değil mi?
Va, abim de vardı.
Hat arabası.
O da arabacıydı.
Ha. O arabacı.
he, o da arabacıydı.
O etmeye gar şimdi.
O da, o, biz de biz
Nasıl Zeynep gelin nasıl?
İyi gari onlar işte Şemşi'nin tasası, bir de açık
Öyle ne edecek?
Ha.
Hüseyin batırdı, onlar çökerdi.
Hindi bayağı iyi herhalde. Hindi bayağı iyi herhalde.
Ne etsin haydi yok. Neyse at kendine.
Her şey alıp satıyor herhalde. Kapadı kapıyı açık. Hiç dedikodu eder.
açıkta
Etme etme abla.
Açık dedikodu.
şeydir.
Etme. Bırak karaya.
<laughs> Dedikodu eder. Açık kapat.
Evet arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Kapat kapıyı.
Anılardan birazcık konuşmak istiyor süper kadın.
Hadi bay bay. Öptük.
Abi.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Dedikodu yapalım biraz.
Kendinize iyi bakın.
Aç sonra aç.
Allah'a emanet olun.
Aç sonra aç.
Görüşürüz.
Düğün mü herhalde?
Sağ olun.
Hadi agam.
Hadi.
Hadi öptük.
Allah'a emanet.
Hadi.